Hazırlanın.
Hadi bakalım.
Eyvallah. Ne yapacağız ki hazırlanın?
Toparlayalım etrafı.
Ha?
Toparlayalım.
Ha. Tabakları bulaşık makinesine koyalım mı abi direkt?
Aynen.
Çünkü pis gözüküyor çünkü.
Ne yapıyorsun sen ya?
Hayır abi.
Anladım.
Ya bizim ihtiyaç sahibi çocuklar var da sürekli gelip kapıdan.
Allah.
Ne?
Yeni adayın gelişimi için hazırlanın.
Çok hazırız. Gerçekten çok hazırız.
Didem.
Dedi gelin adayı mı dedi.
Yeni aday geliyor, şuraya oturun.
Orada üstüme kapatsaydın sıkıştı.
Kızın üstüne kapı kapattım.
Ben çok hazırım, bekliyorum.
Kaldım burada.
Burada.
Ben hiçbir şey beklemiyorum.
İyi misiniz?
Bu evin içinde ilk görüşte aşk falan olmaz.
Yaslan oraya tamamen.
Sonrasında bana olmaz.
Ay. Ay. Ay.
Sizce kız nasıl birisi? Aa, önce damat gelecek.
Kız mı erkek mi ama onu bilmiyoruz ki.
Önce damat gelecek çünkü niye?
Yeni aday
Tuğçe'nin gelişini hatırlayın. O zaman da iki kişi elenmişti.
Ha.
Önce erkek sonra Tuğçe gelmişti. Önce Ünal gelmişti sonra sen gelmiştin.
Ha, evet. Kız da erkekler evine gider muhtemelen.
Ben geldim, bana diyorlar ki yeni damat adayı da tam senin tipine uygun, işte modayla ilgileniyor falan. Allah Allah diyorum ben de, kim geldi acaba?
Biraz şumuzu al.
Sonra Ünal dediler, ben yok
Ha, Ünal.
Meyve suyu vereyim.
artık falan dedim böyle. Sonra bir baktım Ünal, Tuğçe, yakın arkadaş, şaka gibi.
Çok hazırlandım şu an. Hazırlana hazırlana bitiremedim.
Hazır mısınız?
Bekarların hepsi. Rujunuzu tazeleseydiniz.
Muzla mı karşılayacaksın?
Ne yapayım bari, bırakamadım.
Benim kafamın hiç karışık olduğu bir durum yok.
Beni özledin mi?
Ben ne istediğimi hep bilirim.
Aday üstüne aday tanıyacak kadar.
Kafamın karışıklığı başka şey, duygularımdan dolayı olur.
İşte ben de ondan bahsediyorum sana, duygulardan dolayı karışıklıktan.
Şu an değil ama.
Aday üstüne aday tanıyacak kadar kafası karışık değil.
Yok yok.
Evet. Aday üstünde aday olmaz. Birisi biter ondan sonra. Gel bakayım. Ne kadar küçük ayakların ya.
Ben de o anlamda diyorum zaten.
36 bir de bu.
Ya küçük. El kadar ayağın var. Şıkır.
Hadi tahminlerinizi alayım.
Normal boyuna göre.
Esmer sarışın mı, kumral mı?
Kumral.
Kumral.
Ya kumral olmalı Tuğçe'nin şeylerine göre.
Ben esmer severim.
E sen bir Tuğçe.
Yok ya, Esmer gelecek bence.
Bıyıklı mı bıyıksız mı?
Ya normalde de.
Bıyıksız.
Bence bıyıklı.
Sakallı mı sakalsız mı?
Sakallı.
Bence esmer bıyıklı.
Aslında istediğim.
Uzun mu orta boy mu?
Uzun.
Orta.
Merve.
Alo Merve.
Merve otur.
Ha bulacaktım. Şuraya koyayım o zaman.
Bir kere hatırlıyor musunuz? Bekarlara Didem böyle sormuştuk nasıl damat adayı istersin diye. Birisi bıyıklı demişti, birisi esmer, birisi sporcu demişti. İçeriye ağırca girmişti.
Hepsi birlikte mi?
Birisi diğeri de handbolcu.
Tuğçe niye şok oldun?
Niye şok oldun Tuğçe?
Ne taraftan başlayayım?
Tuğçe şaka mısın?
Böyle başlayayım.
Tanıyor musun Tuğçe'yi?
Ne oldu?
Tuğçe iyi mi?
Tuğçe durduk yere birden çocuğu görünce şaşkınlık geçirdi. Sonra ağlamaya başladı. Tuğçe'nin ne yaptığını anlam veremiyorum. Zaten her şeye ağlayan bir tipti de şaşkınlıktan sonra ağlaması şu an ilk kez oldu. Bunun altından ne çıkacak? İnanın ben de çok merak ediyorum. Böyle bir Tuğçe şu an kitlendi farkındaysan sana.
Bana yabancı değil hani Tuğçe'nin o tavırları.
Eski erkek arkadaşı.
Birazcık bakıyorum, araştırdım senin böyle hesaplarına falan bir baktım.
Sen beni tanımıyor musun? Sen beni tanımıyor musun?
Sevilmemek de bir başarı. Onu da başarabilmişsin sen.
Sen beni tanımıyor musun?
Yok tanıyorum. Tanıyorum zaten, şok oldum.
En iyi sen tanıyorsun beni.
Şu evdeki halini görünce şok oldum.
Sen beni tanımıyor musun?
Ve daha önceden yaptığım bir başvuruydu. Daha bana yeni dönüş oldu.
Ha, Tuğçe'den önce başvuru yapmıştın sen.
Tabii.
Yani buraya gelmenin sebebi hani Tuğçe'ye direkt gıcıklık mı denir, ne denir hani o niyetle değil.
Tabii ki. Hayır, kesinlikle yok. Yok, yok, yok. Kesinlikle değil, yok. Bir de hani Tuğçe'nin bu evdeki yaşam tarzına baktım. İçeriye girdiği kişiye baktım. Ben saygı duyarım. Hani önceden yaşadığım bir şey var. Hani normal bir ilişki yaşamış olsa desteklerim. Ama bir bakıyorum Gökhan bitiyor, o geliyor, o bitiyor.
Kardeşim ama burası evlilik evi olduğu için bu tür şeyler çok normal.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Gerekirse tüm adayları tanıyabilir ilişkisi olmayan. Hani o şekilde bulabilir. Sırf
Ağlanacak kadar ne var?
Peki elendiği zaman sana normal mi geliyor hemen başka birine geçmesi mesela?
birileri ayıp olmasın.
Örgüler falan.
Ben ona yorum yapamam çünkü hani o kendi fikri.
Benim fikrimi söyleyeyim mi sana açıkçası?
Sen kendi fikrini hani belirt.
Aha. Benim fikrim bu evde kalmak için şu ne bileyim vazoya aşık ol deseler Tuğçe'ye onu da yapar.
Tuğçe'nin evde kalmak için bir ilişkiye ihtiyacı yok bence.
Bence. Ben öyle düşünüyorum.
Peki Tankut'la bu sebepten mi birlikte olduğunu düşünüyorsun?
Bu kadar kısa sürede nasıl ama değiştiriyor ki fikrini?
Yani şimdi karşı tarafın olan ilgileri vardı Tuğçe'ye. O onu değerlendirme aşamasını siz Tuğçe'nin aşık olma aşaması olarak görüyorsunuz.
Hı.
Yani hemen birine geçmedi.
Hayır, eve ilk girdiği kişi, hayır hayır.
Tankut'un ona karşı ilgisi vardı.
Eve ilk girdiği kişiyi söylüyorum ben.
Tamam, girdiği kişiden çok büyük bir karşılık aldı ama çok büyük bir şeye uğradı, hayal kırıklığına uğradı.
Ya çok özür dilerim, lafını keseceğim de bir şey çok merak ettim, içimde tutamayacağım.
Onu da bir söyleyin yani. Şu an çok saçmalıyorsun.
Siz ne kadar süre beraber oldunuz?
2 dedi ya,
Ağlama.
İki mi?
2 yıl.
İki.
Hayır çok ağlıyor ya böyle hani çok büyük bir aşk vardı, çok kötü bitti de falan, yaralarınız var
Neden ağladığını da bir söyler misin? Evet.
Daha dün şey olduğuna göre.
hala da ya da onun var da. Öyle bir şey mi yani?
Bir yardımcı olun, ben ne yapayım? Burada mı?
Merdivenlerden çıkacaksın.
Tamam.
Çok memnun olduk.
Memnun
Hoş
Ben de memnun oldum.
oldum.
geldin.
Evdeyiz zaten, görüşürüz bol bol.
Tuğçe ağlama. Niye ne var bu kadar büyük de ağlıyorsun abi?
Ben de grubun sözcüsü oldum ama baktım millet susuyor.
Aşkım ne var bu kadar ağlanacak, bir kaldırsana.
Tuğçe, bu adama senin hala içinde bir şeyler bitmedi mi?
Niye?
Çünkü bak arkadaşım hayatında birisi varken tutup da Tankut varken zaten dün arıyorsun.
Hayır, bunu ben söylemezdim. Çıkmazdı bile. Neslihan en yakın arkadaşım.
Hayır belki de çıkardı ya da çıkacak diye söyledin.
Hayır, bir şey çıkmazdı yani. O kadar hissettim.
Abi 2 sene ilişki yaşamışsın. Çıkmaz mı? Çıkar.
Yani onunla ilgili bir şey ve arkadaşım bir şey soracaktı ona.
Bu evde neler çıkıyor?
Aradık. Ay biz zaten ara ara konuşuyorduk, görüşüyorduk. Aramızda hiçbir problem yoktu.
Ama sen arkadaşım bir şey soracaktı demedin. İlk ne dedin biliyor musun? Onun adı nedir?
Hayır hayır, olay böyleydi. Şu anda ben çok şoktayım.
Özledin mi?
Şu anda Şebo şok olacak şu anda.
Hayır şok olduğundan değil. Sen dedin ki Kemal ne yapıyor, nasıl diye aklıma düştü şurada ara ara diye. Ben de aradım dedin.
Hayır, zaten bir şey soracaktık Neslihan'la birlikte ve ben onda değilim.
Yalan mı? Ne soracak?
O benim umurumda değil şu an ne düşündüğünüz.
Şu anda şok oldum.
Sen niye şok oldun? Bu kadar ağlamanın sebebi ne? Tekrar görünce içinde bir şeyden mi depreştin?
Bugün sabahtan beri sana ne diyorum? Diyorum ki eski sevgilin gelse, eski sevgilin gelse.
Sabahtan beri biliyor musun?
Ben hissediyorum.
Bana sürekli bunu söylüyor. Ya eski sevgilin gelirse bana?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.